Bayramın kutlu olsun Niloya. Senin de Mete.
Çok güzel.
Gözəlləri bilirəm həyatın çox uzun görmüsən, yalnızlar şəhərinə xoş gəlmisən. Hər üzünə güləni dost sanma, hər sevirəm deyəni qəlbinə qoyma. Gecə çəkər, günlər solar, gözlerime hep yaşlar.
Bu bir daha gelmeyecek bir insan. Yaşanmayacak bir varlık bu. Kendisi gerçek dinlediğim zaman.
Efekt derdim kendime.
Part 1.
Efekt derdim, efekt derdim, efekt derdim, efekt derdim, efekt derdim, efekt derdim kendime.
Efekt derdim kendime. Efekt derdim kendime.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Ben bunların hepsini tek başıma dövebilirim.
Dövemezsin abi.
Aferin. Doğru cevap dövemem.
Run. Size benim kankamı anlatamam ki. Top işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlük gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, dili dolu birisi. O benim kankam. Dedikodusuz yapamayan, beni sırtımdan vurmayan, bana zarar gelse çıldıran o benim kankam. Salyana sümüğüne kurban.
Ben daha doymadım.
Oha, doymadın mı sen? Oha, yetmedin mi sana çüş, bak bana düş, yaktın öldürdün beni valla. Oha.
Engel olamıyorum. Bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Bu yana da bu yana da sallan. Evir çevir kıvır çevir salla.
Bak, ressam değilim. Resim çizmeyi de beceremem. Mutluluğun resmini çizemem. Ama bana dersen ki acı, onun heykelini dikerim.
Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın kandan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın kandan, bırakın candan. İste
Smoke weed every day.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın kandan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan.
Yer kaçar. Özel harekat gelince yer kaçar. Bordo mavi. Geldi güzelleri, bilirəm həyatın çox uzun görmüsən. Yalnızlar şəhərinə xoş gəlmisən. Hər üzünə güləni dost sanma, hər sevirəm deyəni qəlbinə qoyma.
Seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, sana biliyorum dedi, bana bana işleri büyüdü ortada koydu.